Evet, merhabalar. Bildiğiniz gibi resmi gazetede yayınlanan bayilerin önüne gelen bir engelden bahsetmiştim size sabah. Resmi gazetenin de örneğini ekran görseli olarak koymuştum. Liste fiyatının üzerine araç satan, aksesuar isteyen ve bunun yanında ikinci el tarafında takastaki aracınıza oldukça düşük fiyat kesen bayilerle ilgili tespit durumunda ne olacağı söyleniyordu burada. Bayilerin yetki belgesinin iptal edileceği. Peki sahaya çıktığımızda durum ne? Sahada birkaç markaya uğradım. Buradaki görseller temsili, onu da altını çizeyim. Birkaç farklı markaya uğradım. Bölgede bulunan farklı markalara baktığımda durum maalesef tüketicinin lehine hiçbir şekilde işleyecek gibi durmuyor. Hiçbir bayin elinde zaten araç yok, araç yok demeye devam edecekler. Anladığım kadarıyla zaten formül değişmeyecek. Eskiden ne oluyordu? Takas aracınızı verdiğinizde araçlar piyasaya çıkıyordu. 0 kilometre üzerinden fiyatlanıyordu. Muhtemelen artık plaka alınacak, ikinci elde satılacak. Çünkü ilk elde bu durumdan bahsediliyor. Yani normal şartlarda aslında bu işin formülüydü o. İşte takasta daha uygun fiyat göstermek, aksesuarlarla fiyat yükseltmek. Arz talep dengesi değişmeden her şeyin hikaye olduğu gibi bu gördüğümüz yönetmelik de hikaye olacak gibi gözüküyor. Daha ilk günden sahne belli olmuş gibi. Yani tüketici anlamında maalesef bundan kimse faydalanamayacak. Ne 6 ay 6000 kilometreden faydalanabildik ne de bayilere gelecek bununla ilgili satış cezaları ile ilgili kimsenin ürkmediğini gördük. Yani benzer sahneler yaşamaya devam edeceğiz. Buradaki durum kimseyi ürkütecekmiş gibi durmuyor. Sadece sanki seçim öncesi bu beklentinin gazı alınmış gibi. Bakalım bu gaz almalardan son günlere yaklaşıyoruz. ÖTV ile ilgili bir indirim haberi de son bu tüm tuşlara basma durumunda karşımıza çıkar mı? Bu konuda bugün bayilere gidenler varsa onların da yorumlarını bekliyorum. Gittiğiniz bayi size liste fiyatı üzerinden fiyat vermeden, takaslı aracınızı öldürmeden, aksesuarla ilgili dayatmadan bir araç önerdi mi? Yoksa araç yok dedi, geçiştirdi mi? Zaten araç yok dediği zaman iş bitmiş oluyor. Klasik eski formüllere dönülecek gibi gözüküyor. Bu konuda sizlerin de bugün yaşadığınız tecrübeleri merak ediyorum ve yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.